Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz'a. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi az önce Fortnite'ı kaybettim. İkinci video olarak bunu paylaşıyorum. Evet, çünkü artık Fortnite yok arkadaşlar. Artık yüklü ama Fortnite videosu gelmeyecek. Çünkü seri bitti arkadaşlar. Her şeyin güzel bir sonu olur. Ama bizimki çok kötü bir sonla bitti. Burada gördüğünüz gibi. Hemen kuralım. Her şeyin iyi bir sonu olurdu. Bizim çok kötü sonlar oldu. Karakterimiz çalındı. Ama yeni oyun Minecraft serisine hoş geldiniz. Hani Minecraft'ın ilk serisine hoş geldiniz. Hani gördüğünüz bu benim. Bakın gördüğünüz gibi. Daha satın almadım bilerek. Ne olur ne olmaz. Oyun bayağı bir gerçekçi. Bir koyun bir havlayalım. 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 Hadi. Ölün. Baksanıza. Bayağı ölen. Ölün. İlk seride böyle. Tamam. Yatak falan yaparız, tamam. Modlar falan alırız. Şu anda deneme sürümünü bilerek oynuyorum. Satın almadan önce. İlk bir deneyelim. Şansımızı deneyelim. Yanımızda da köy varmış yani. Hemen oraya gidelim. Normalde bilgisayardan falan da oynarım. Ama bilgisayardan artık oynayamıyorum. Falan. Türkçe falan da yapacağız. Onu halledeceğim. İnşallah. Şuraya bir gün ev yapmıştım. O günler de geldi aklıma ya. Hardcore sunucum nasıl gitmişti ya. Açalım burayı. Şuna bakalım. Gördüğümüzü alacağız arkadaşlar. Şunu koy cebe. Yatak al. Bunun yerine arkadaşlar. Şunu koyalım şöyle. Adamın adası da kalsın. Şöyle. Yani artık Minecraft videosu geliyor arkadaşlar. Ama nasıl? İlk defa Minecraft oynuyorum. Ama PlayStation'da. Yoksa ne oldu? Şu anda Şuraya koyalım. Hani PS5'ten nasıl oynanılıyor? Hiçbir şey bilmiyorum yani. İlk defa Minecraft oynuyorum. Bakın şöyle. Şöyle. Tamam. Bu videonun da sonu olsun arkadaşlar. Şimdilik. Daha sonra görüşürüz. Sonraki bölümlerde. Görüşürüz.